Evet, bu sene yaptığımız ilk quizin cevap anahtarını çıkaralım hemen. Arkadaşlar da ne yaptığını görsünler. Birinci soru diyor ki hangi pozitif sayının bir eksiğinin karesinin 4 katı? Hangi pozitif sayının 1 eksiğinin karesinin 4 katı 196'dır? Denklemini çözmenizi bekledik. Burada önce 196 ile 49'u sadeleştirdik arkadaşlar. Ne kaldı elimizde? 49 kaldı. Ondan sonra kimin karesi 49'dur dedik. X eksi 1 eşittir 8 dedik. Buradan x'i arkadaşlar 7 dedik. Buradan x'i 8 olarak bulduk. Birinci sorumuz bu şekilde. Aşağıdaki soruya geçiyoruz. Bu güzel bir soruydu. İki tür masa bulunan bir yemekhanede 4 ya da 6 kişilik masalar vardır diyor. Hemen yapalım. 4 kişilik masayı x diyorum. 6 kişilik masaya 30 eksi x diyorum. Lokantanın kapasitesi 4 çarpı x artı 6 çarpı 30 eksi x'ten ibarettir. Bunun 144 olduğunu söylemişler. 4x artı 180 eksi 6x eşittir 144'ten. Buradan 4x'ten 6x çıkarsa 2x kalır. Karşıya attım. 180'den 144 çıkarsa 36 kalır. Bunu da buraya attım. Buradan x'i 18 buldum. X'i 18 bulduktan sonra şov zamanı. 4 kişilik masa sayısı 18. 6 kişilik masa sayısı 12. 4 kişilik masa sayısı 6 kişilik masa sayısından 6 fazladır diyorum. Bu kadar. Hemen devam ediyorum. Cemre parasının 1 bölü 5, Gamze parasının 1 bölü 5'ini Cemre'ye, kalan parasının 3 bölü 4'ünü de işte şey veriyor. Ne diyorduk biz burada? Paydalara bakıyorduk. 4 ile 5'in en küçük ortak katı 20 idi, değil mi? O zaman diyoruz ki Gamze'nin parası 20x olsun. Gamze 20x olsun. 1 bölü 5'ini Cemre'ye veriyor. 1 bölü 5'i 4x olduğu için bunu Cemre'ye veriyor. 20x'ten 4x çıkarsa 16x kaldı. 16x'in 3 bölü 4'ü, 16x'in 3 bölü 4'ü 12x. Bunu da Semih'e veriyor. Geriye ne kadar kalıyor? 12'ye 4x. 4x'i 40 liraysa x'imiz 10 lira oluyor. Dolayısıyla Gamze'nin en baştaki parası da 200x lira oluyor. Yani 200 lira oluyor. 4 numara tipik bir yaş problemiydi. Volkan ve babasının yaşları şeyi. İşte bugün Volkan'la babasının yaşları x'e 3x'miş. 8 yıl sonra Volkan'ın yaşı 8 yaş, babasının yaşı da 8 yaş artacak. Diyor ki Volkan'ın yaşının babasının yaşına oranı 5 bölü 11'miş. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız 11x artı 88 eşittir 15x artı 40'tan bunu buraya bunu buraya atarsanız 4x eşittir 48. Buradan x eşittir 12 çıkar. Yani günümüz itibariyle, yani bugün itibariyle Volkan 12 yaşında, baba 36 yaşında. 12 yıl önce Volkan doğduğunda diyor ya, 12 yıl önce Volkan yok, baba 24 yaşında. Yan tarafa geçiyoruz hemen. Yan tarafa geçiyoruz. 5. Elif bir işi 18 günde, Merve 12 günde yapıyor. Elif tek başına işi 3 gün çalışıyor. 3 gün çalıştırdık Elif'i. Sonra diyor ki Merve de işe giriyor. İkisi birlikte 4 gün çalışıyor. 4 gün Elif çalışıyor. 3 gün Merve çalışıyor. Toplamlarında bunu 2 ile, bunu 2 ile ve bunu 3 ile çarpıyorsunuz. 3 kere 2 6 artı 8 artı 9 bölü 36. 6, 9, 15, 8 daha 23 bölü 36'sı bitiyor. Kalanı da tamamı tamamlayacaksınız için 13 bölü 36'sı kalan. Diyorsun. Böyle bırakacaksınız. Sadeleşme yok. Alış fiyatı x olan mal oluş fiyatını hemen bakın 24 dakika süre verdik. Umarım yetiştirmişsinizdir. Sadece 5 dakika sürdü. Mal x lira olsun diyor. %20 zararla x eksi x çarpı 20 bölü şey olacak. Bu da x eksi 40'mış. Buradan arkadaşım içler dışarı çarpımı yaparsanız 80x bölü 100 eşittir x eksi 40'tan bunu buna sadeleştirirseniz 4 bölü 5 20'ye böldüm. Diyorsunuz ki 4x eşittir 5x eksi 200. 5 kere 4 200. Buradan bunu buraya, bunu da buraya atarsanız x eşittir 200'ü bulursunuz. A ve B kentlerine saatler arası şekildeki göründüğü gibi olan hareket 6 saat sonra yan yana geliyor. Yani 6 saatte BC yolu kat edilecek. Yine 6 saatte şu yol kat edilecek. O zaman ne diyorduk? Hızları farkı, hızları farkından gidiyorduk, hatırlayın. Hızları farkı neydi? 80 eksi 65
B.
çarpı yetişme süresi. AB kentinin arası. AB eşittir. 80'den 65 çıkarsa kaç kalacak?
Baba, B.
15. 15 çarpı 6'dan 90 kilometre buluyorsunuz.
Ezi. Baba, baba.
Ayrıca şey de yapabilirdiniz. 65'i 6 ile çarpardınız. Burayı 390 bulurdunuz. 80'i 6 ile çarpardınız. Buraya da 480 bulurdunuz. Aradaki fark zaten yine AB'yi verecek.
Alkol oranı 25 olan 80 gram alkollü su. 80 gram %25 alkollü su ile alkol oranı 70 %40 olan şeyi karıştırıyorum. Yeni çok tipik bir soruydu. Çarpı x yazıyoruz. 80 çarpı 25 artı 70 çarpı 40 eşittir 150 çarpı x. Önce sıfırlara elveda diyoruz. Sonra da 3'e bölünen bir şey yakaladık biz orada. 3'e böldüm 5. Ama bu bölünmüyor. Yazmayalım o zaman onu. Bölünmüyor o zaman. Yazmayalım onu. Şöyle yazalım. Ama 5'e bölünüyor ama. 5'e böldüm 3. 5'e böldüm 14. 5'e böldüm 5. 5 kere 80 400 artı 4 kere 16 56 eşittir 3x'ten x'i buradan 456 bölü 3'ü buluyorsunuz arkadaşlar. Sonucu sizden bekliyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.